Basarmıydın? Çok ünlü olacaksın. You yeah yeah yeah. Ama ünlü olma sebebin çok utanç verici olacak. İstediğin yere bir aylık tatile gideceksin ama o süre içinde ailenle iletişim kuramazsın. Bir yıl boyunca ne yersen ye kilo almayacaksın ama paylaş ve WhatsApp'a bastığında çıkan üçüncü kişi senin yerine bütün kiloları alacak. Bedava on bin dolar kazanacaksın ama hepsini harcamak için bir saatin olacak. Zamanda yolculuk yapabilme yeteneğin olacak ama sadece bin sekiz yüzler öncesine. Hayatının sonuna kadar iyi şansın olacak ama beni takip etmen gerek. İstediğin Android ürünlere sahip ol ama bir daha asla Apple ürünleri alamayacaksın.